Herkese merhabalar, ben Fatma Karaağaç. Türkiye'nin ve dünyanın öne çıkan başlıklarını 20 dakikada birbirlerine soruyoruz. Bugün konuğum akademisyen yazar Fatih Yaşlı. Sayın Yaşlı, hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugünkü konumuz 3 başlığı zaten paylaşmıştım. Bu başlıkların en önemlilerinden bir tanesi 6'lı masa. 6'lı Masa'da Millet İttifakı'nın son toplantısı Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun davetiyle gerçekleştirildi ve bir yemek yendi. Çıkan bildiride her zaman olduğu gibi yine güçlendirilmiş parlamenter sistem vardı. Bazı şerhler düşülse de bazı iktisat politikası noktasında, ekonomi noktasında farklı düşünseler de yine ortak paydada buluştuklarını ifade ettiler ve o masadan Cumhurbaşkanı adayının çıkacağını yine ifade ettiler. Bu toplantıların sonuncusuydu. Yani 6 lider tamamlandı. En nihayetinde Ekim'de de yeniden bir toplantı, bir araya gelme durumu olacak. Siz bu müzakereleri nasıl görüyorsunuz? Sağlıklı bir şekilde ilerlediğini düşünüyor musunuz? Ve özellikle yine Suriye politikası bakımından dış politikaya da değineceğim. Orada bir Ahmet Davutoğlu parantez açacağım ama öncesinde bu işleyişi nasıl buluyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve ittifakın dağılması ya da dağılmaması kimin elinde? Güçlü buluyor musunuz? İrade ilkeleri güçlü buluyor musunuz?
Teşekkür ederim. Şimdi aslında bu masanın ortaya çıkışı, bu ittifaklar siyasetinin şekillenmesi biraz ironik gelişti. Çünkü AKP ve Erdoğan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini halkın oyuna sunarken bize hep şunu söylemişti. Demişti ki Türkiye koalisyonlardan çok çekti, zayıf iktidarlardan çok çekti. Dolayısıyla güçlü bir hükümete ihtiyaç var. Kararların hızlı alınmasına ihtiyaç var. Dolayısıyla biz aslında koalisyonları ortadan kaldırıyoruz bu şekilde. Bu da Türkiye'de istikrarı sağlayacak demişti. Fakat biz şunu gördük. Özellikle AKP'nin cemaatle kurduğu o gayri resmi koalisyonun 15 Temmuz 2016'da ortadan kalkmasının ardından MHP ile hızlı bir ittifak kuruldu. Bu da gayri resmi bir ittifaktı en başta. Sonra Cumhur İttifakı adını aldı. Amaç neydi? Amaç aslında Cumhurbaşkanlığı sisteminde seçimlerde %50'yi geçmek, parlamentoda da çoğunluğu elde tutmak. Temel mesele buydu. Bu kaçınılmaz olarak muhalefetin de ittifaklar kurmasını beraberinde getirdi. CHP ile İYİ Parti'nin öncülüğünde işte Millet İttifakı ortaya çıktı. O da zamanla altılı masaya evrildi. Buradaki mantık ne? Buradaki mantık da şu: AKP ile MHP'nin oylarının %50'yi geçme olasılığına karşı CHP, İYİ Parti ve diğer partilerin bir araya gelerek onların da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde %50'yi alması ve iktidarın değişmesi.
Şimdi matematiksel olarak bakıldığında yapılan iş elbette ki doğru. Yani eğer CHP'nin tek başına oyları Cumhurbaşkanlığı çıkarmaya yetmiyorsa ve karşınızda ittifaklar varsa siz de ittifaklar kurarsınız. Ve matematiksel olarak bu bir şekilde tırnak içerisinde umudu getirebilir. Yani iktidarın değişmesi sürecini getirebilir. Fakat burada bence başka problemler var. Yani her şeyden önce şu, bu altılı masanın varlığı örneğin Türkiye'de muhalefet kesimlerini, toplumun AKP karşıtı kesimlerini heyecanlandırmış mıdır, heyecanlandırmamış mıdır? İnsanlar o masaya dönüp örneğin her toplantıda çıkan sonuçlara ciddi bir şekilde bakmakta mıdır, bakmamakta mıdır? Baktıktan sonra örneğin oradan bir umut devşirebilmekte midir? Ben bu soruların yanıtının evet olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani o altılı masa toplumda herhangi bir şekilde bir heyecan yaratmadı. Daha teknik, daha bürokratik bir hüviyete büründü. Sadece liderler bir araya geldiğinde işte bir takım canlı yayınlar oluyor, yorumlar yapılıyor ve sonra bir sonraki toplantıya kadar mesele unutuluyor. Bunun yanı sıra tabii başka şeyler de var. Şimdi bizim karşımıza matematiksel olarak AKP'den kurtulmak için buraya oy vermemiz gerektiği söyleniyor. Bu ittifakın seçim alabileceği söyleniyor. Bu doğru, evet, ama şimdi bakıyorsunuz örneğin masada AKP'nin içerisinden çıktığı Milli Görüş Hareketi'nin bugünkü partisi var, Saadet Partisi ve örneğin İstanbul Sözleşmesi ile ilgili çok net bir tutumu var. Kılıçdaroğlu diyor ki geldiğimiz ilk 24 saatte İstanbul Sözleşmesi'ni geçireceğiz diyor. Ama örneğin Milli Gazete'de her gün İstanbul Sözleşmesi kaldırılsın diye çok ciddi bir kampanya yapıldı. Örneğin LGBTİ bireylerle ilgili kampanyalar devam ediyor ve iktidarın İslamizasyon politikalarına örneğin buradan bir destek var aslında. Daha fazlasını yapın diye. Şimdi Davutoğlu'yla Babacan'a bakalım. Siz az önce Davutoğlu parantezi açacağım dediniz. Ben direkt açayım yani. Davutoğlu daha dün bir tweet atarak Türkiye ile Suriye arasındaki muhtemel yakınlaşma ya da işte müzakere görüşmelerine dair kendince bir set çekmeye çalıştı. Bir yalanı tekrar etti. Suriye'de Guta'da Şam yönetiminin katliam yaptığı yalanını 9 yılın sonunda tekrar etti ve dedi ki işte barış haysiyetli bir şekilde olur gibi o anlama gelecek bir laf etti. Yani dedi ki aslında siz Suriye'de herhangi bir şekilde bir uzlaşmaya, bir mütarekeye vesaireye, müzakereye gitmeyin demiş oldu. Babacan'a bakalım. Babacan sanki bugünkü ekonomi politikalarının yıllarca buraya doğru evrilmesinde hiç rol oynamamış gibi bir tutum içerisinde. Yani 2002 ile 2013 arasında dünyada sıcak para varken döviz ucuzdu. Bu nedenle de enflasyon ve faizler düşüktü. İnsanlar görece daha kolay tüketim olanaklarına ulaşabiliyorlardı. Daha az borçlanıyorlardı, daha az maliyetle borçlanıyorlardı. 2002-2013 arasında Türkiye'de sanayileşme adına, kalkınma adına, istihdam adına, katma değer yaratan ekonomi adına herhangi bir ciddi adım atıldı mı? Hayır, serbest piyasa ekonomisine iman edildi. 70 milyar dolarlık kamu varlığı özelleştirildi ve biz biraz da aslında o günlerin bedelini ödüyoruz. Yani biz bugün bu korkunç elektrik faturalarını ödüyorsak bu özelleştirmeyle ilgili bir durum. Bunu çok net bir şekilde görmemiz lazım. Yani devlet pijama üretir mi, devlet ayakkabı üretir mi derken derken Aslında biz gelinen noktada ekonominin serbest piyasaya iman ederek nerelere doğru savrulabileceğini gördük. Bunu da görmek lazım. Benzer bir şeyi hemen İYİ Parti için de söyleyeyim. Birkaç gün önce bir ekonomi yol haritası açıkladılar. O ekonomi yol haritasını işte Bilge Yılmaz diye ABD'den gelen bir profesör, iktisatçı öncülüğünde hazırlanmıştı. Çok net bir şekilde söylüyorum, 2002'nin AKP ekonomi programıyla neredeyse birebir aynı bir program. Yani işte Merkez Bankası'nın bağımsızlığı, özerk kurumlar, liyakat tamamen para politikasına endeksli ya da büyük ölçüde para politikasına endeksli. Ama örneğin gelir adaletsizliğini nasıl düzelteceğine dair maliye politikası alanında neredeyse hiçbir şey söylemeyen, sosyal devletten neredeyse hiç bahsetmeyen, yani bir tür kırıntı halinde mecburen Türkiye çok büyük bir yoksullaşma içerisinde olduğu için bahsediliyor. Ama baktığınız zaman neoliberalizmin hem Babacan'da hem İYİ Parti'de devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla şimdi AKP'den kurtulmak adına karşımıza konulan altılı masanın aslında bize 2002-2013 arası AKP'yi geri getirmeyi vaat ettiğini, adını koymadan ve bir tür AKP'siz AKP rejimi vaat ettiğini görüyoruz. Netice itibariyle şunu söyleyeyim. Elbette ki AKP iktidarının gitmesi için %50'nin bulunması gerekiyor. Bu doğru. Ama herhalde Türkiye toplumunun önünde şöyle ikili bir görev var. Önce AKP rejiminden kurtulacağız. Ondan sonra da AKP'siz AKP rejimini topluma bir kez daha dayatmak isteyenlerden, neoliberalizmi, dinselleşmeyi vesaireyi toplumun önüne böyle biraz makyajlayarak koymak isteyenlerden de bir kez daha kurtulması gerekiyor galiba bu toplumun.
Peki, o zaman şöyle sorayım. Sistem evet bir darboğazın içerisinde kilitlenmiş, devlet yönetilemiyor durumda. Tel tel her kurumu dökülüyor. Bunu kabul ediyoruz. Hepimizin gördüğü bir durum. Ama şu gerçek, şimdi ittifaklar oluşuyor değil mi? Demokrasi İttifakı işte HDP'nin öncülüğünde birçok kurum ve parti bir araya geldi. Ve yeniden işte bu yapılar küçük küçük partilerin oluşmasına sebep oldu. Sistem evet, özellikle bu sistemi konuşacağız. Sonra ben Sosyalist Güç Birliği'ni konuşmak istiyorum. Öncelikle bu getirilen seçim sistemi artı mıdır, eksi midir? Bu kadar insanı, ayrışmış insanı bir araya getirmesini olumlu buluyor musunuz? Hani her şerde bir hayır vardır mantığıyla bakıyor musunuz? Bunu merak ediyorum açıkçası.
Hayır, yani bugünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de seçim sistemi de ucube bir sistemdir. Yani buna başkanlık sistemi bile diyemeyiz. Yani denge fren mekanizmaların hiçbir şekilde olmadığı, herkesin tek adamın ağzından çıkacak bir söze baktığı bir rejim bu. Saraydan yönetilen bir ülke. Bürokrasi tamamen pasifize olmuş, gerçek anlamda liyakat ortadan kalkmış, hukuk devletinden bahsetmek mümkün değil. Her bir kurum tarikatlar, cemaatler arasında paylaşılmış. Mafya yargıda da etkili olacak şekilde Türkiye'de ekonomiyi de bir bölümünü, ekonominin bir bölümünü de kontrol edecek şekilde güçlenmiş. Dolayısıyla yani bu sistemin çok net bir şekilde ortadan kaldırılması lazım. Aynı şekilde bu seçim sistemi için de geçerli. Yani işte %7'ye indirdiler barajı falan ama bu gerçek anlamda bir temsiliyet sağlamıyor. O %7'lik baraj örneğin işte insanların bir bölümünün oy vermek istemedikleri partilere de aman oyları bölmeyelim diye oy vermelerini beraberinde getiriyor. Ve işte örneğin sosyalistler bir türlü %1 civarından kurtulamıyor. Yani bunun başka nedenleri de var elbette ama en önemli nedenlerden biri bu seçim barajı. Zaten 12 Eylül getirmişti. Yani Türkiye'de sosyalist solun bir şekilde yüksek oy almasını engellemek adına böyle bir şey yapmıştı. Önünü kesmek adına böyle bir şey yapmıştı. Şimdi de benzer bir durum geçerli. Üstelik dikkat edin, aslında birbirine benzemeyen insanlar bir araya gelmiyorlar. Asgari müştereklerde AKP ile MHP asgari müştereklerde buluştuğu gibi işte altılı masada asgari bir takım müştereklerde buluşabiliyor. Yani az önce ben herkesi hepsini anlatırken CHP'yi söylemedim ama CHP'nin de ekonomi programına baktığımız zaman yani örneğin Selin Sayek Böke'nin işte birkaç kere birkaç yerde kamulaştıracağız demesinin dışında Babacan ve Bilge Yılmaz'ın söylediği neoliberal programa alternatif yeni bir sosyal program önermediğini, yeni bir sanayileşmeci, kalkınmacı, devletin de içerisinde olduğu geliri yeniden dağıtıcı bir sistem önermediğini görüyoruz. O yüzden aslında onların da arasında ben çok büyük bir fark görmüyorum açıkçası.
Peki ittifaklara gelelim. Özellikle Sosyalist Güç Birliği HDP'nin oluşturduğu Demokrasi İttifakı'nın içerisinde yer almamıştı birçok parti. tkp bunlardan en önünde bulunan yapıydı, partiydi. Öncelikle orayı bir hatırlatalım mı? Neden olmadığını ve sonrasında bu birliğin geçenlerde Alper Taş'ın söylemiyle biz güçlü bir sol muhalefete adayız. Millet İttifakı da iktidar olacak. Bizim de işte AKP tarihin çöplüğüne gidecek. Bizim de muhalefetimiz, etkin muhalefetimizin olacağı bir sürece giriyoruz. Öncelikle o ittifaklar arasında neden tamamı bir araya gelememişti? Onu bir hatırlatalım ve sizin orada söylemek istediklerinizi duymak isterim.
Hı hı. Şimdi şöyle, Sosyalist Güç Birliği üç temel eksen üzerinde yükseliyor. Bunlardan birisi laiklik, diğeri kamuculuk ve biri de anti-emperyalizm. Sosyalist Güç Birliği kamuoyuna açıklanan metne bakıldığında bu üç ilke etrafında buluşabileceği herkesle buluşabileceğini söylüyor. Burada bir sıkıntı yok. Ama bunun için birilerinin öncülük yapması gerekiyordu. Bu görüşmeler önce tkp, Sol Parti ve EMEP arasında başladı. EMEP bir süre sonra kurulacak olan bu ittifaka dahil olmayacağını, HDP ile aynı masada yer alacağını söyledi. Ve o süreçte de Türkiye Komünist Hareketi ile Devrim Hareketi bu sürecin bir parçası oldular. Yani dört partinin kurduğu bir ittifak bu. Şimdi bu dörtlü Aslında bize şöyle bir şey söylemiş oluyor. Türkiye'de sosyalist solun az önce konuştuğumuz üzere %1'den daha fazla oy alamıyor oluşunun bir sürü nedeni var. O temel nedenlerden biri bir türlü CHP ile HDP'nin dışında bağımsız sosyalist sol bir seçeneğin yaratılamaması ve her seçim dönemi geldiğinde taraflardan, yani o sosyalist solun farklı bileşenlerinden bazılarının işte AKP'den kurtulmak adına CHP'ye oy istemesi, bazılarının da işte demokrasi, Kürt halkına özgürlük, barış gibi söylemlerle HDP ile ittifak yapması, vekil alması ve onlara destek vermesiyle sonuçlanıyor. Ama bu geriye kalan 12 Eylül'ün üzerinden bu kadar zaman geçmişken, 1990'lı yıllarda Kürt siyasi hareketinin kurulmasının üzerinden bu kadar zaman geçmişken bize şunu çok net bir şekilde gösterdi. CHP ile HDP'nin gölgesinde kalan, sadece ve sadece seçimlerde onlarla ittifak yapmak ve belki meclise birkaç vekil sokmak üzerine kurulu bir siyasal stratejinin herhangi bir şekilde Türkiye'de solun kitlelerle buluşmasını sağlama ihtimali yok. Bu iki parti o kadar büyük ve güçlü ki sosyalist sol onlarla bir ittifak kurma içerisine girdiğinde ortaya çok net bir şekilde bir dengesizlik çıkıyor ve o dengesizliğin sonucunda o ittifakı yapan partiler bir şekilde daha da etkisizleşiyorlar. Yani CHP ve HDP ile ittifak yaparak belediye başkanlığından tutun da milletvekilliğine kadar bir takım koltukları alarak bugüne kadar kitleselleşmiş, büyümüş, güçlenmiş bir tane sosyalist hareket gösteremezsiniz. Dolayısıyla bu masaya oturan insanlar, bu dört parti diyor ki biz CHP'nin ve HDP'nin dışında solda sosyalist ilkeleri benimseyen, çok net bir şekilde Türkiye'de dinselleşmenin karşısına laikliği koyan, özelleştirmelerin ve neoliberalizmin karşısına kamuculuğu koyan ve Türkiye'nin emperyalizme bağımlılığının karşısına anti-emperyalizmi koyan bir hattayız, bir çizgide yer alıyoruz. Örneğin bunun sonuçlarından biri şudur. Bu masa diyor ki NATO'dan çekilelim. CHP'nin NATO'dan çekilmek gibi bir derdi var mı? Örneğin hayır, yok. HDP'nin olduğu masadaki sosyalistlerin NATO'dan çekilmeye dair bir tavrı var ama örneğin HDP'nin NATO'ya bakışı, HDP'nin ve genel olarak Kürt siyasetinin Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilenme biçimleri çok net değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla biz sosyalizmin temel prensiplerine, yani bu coğrafyada 100 yıla yakındır var olan sosyalist hareketin temel prensiplerine uygun bir çizgiyi inşa etmeye çalışıyoruz. Ve dolayısıyla ne CHP'nin bu anlamda karşısındayız ya da düşmanıyız, ne de HDP'nin düşmanıyız. Ama biz şunun da farkındayız. Eğer Türkiye'de sosyalist hareket güçlenirse Bu CHP'nin solunda yer alan CHP'liler için de iyidir. HDP'nin solunda yer alan HDP'liler için de iyidir. Çünkü Türkiye'de sosyalist hareket güçlü olmadığı zaman sosyalist hareketlerin dışındaki bu hareketler, sosyal demokrat, radikal demokrat hareketler çok kolay bir şekilde bir takım ideolojik arızalar verebiliyorlar. Ama Türkiye'de sol güçlü olduğu zamanlarda bunlar da yüzünü sola dönmek zorunda kalıyorlar. Bu dünya için de geçerlidir. Dolayısıyla Sosyalist Güç Birliği'nin temel hedefi dediğim gibi Türkiye'de bağımsız sosyalist sol bir seçeneği yaratmaktır. Bu sadece tek başına bir seçim ittifakı olarak da anlaşılmamalı. Yani seçimden sonrasına da uzanan, ister AKP iş başında kalsın, isterse AKP'nin yerine Millet İttifakı gelsin ve bize AKP'siz AKP rejimini dayatsın. Bu hareket yoluna devam etmeye çalışacak ve Türkiye'de başka bir düzenin mümkün olabileceğini, sosyalist bir iktidarın mümkün olabileceğini bu fikri toplumla, halkla buluşturmaya çalışacak.
Peki. Şimdi Suriye politikasına da gelmek istiyorum. Malum süre biraz kısa. YouTube'un ruhuna uyuyoruz. Aslında isterseniz yine kapitalist bir mecranın içerisinde sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Suriye meselesine geldiğimizde Şangay Beşlisi'nin toplantısı öncesinde birçok toplantı gerçekleşti. Tahran'da, Soçi'de, hakeza ve her defasında bir diyalog çağrısı vardı. Bugün İran'ın yarı resmi basın sitesinden çıkan haber şu: Şangay Beşlisi'nin toplantısı sırasında görüşme ihtimali Esad'la beraber yaptığı açıklamadan Esed'i yenme ya da şekilde geliyor mu sesim? Hı hı.
Evet, bir an düştüm ben galiba.
Evet, düştünüz. Tekrar aldım, herhangi bir sorun yok. Sorumu tekrar edeyim. Suriye meselesini söylüyordum. Şangay Beşlisi'nde bir araya gelip Esad'la birlikte tekrar görüşme ihtimalleri var. Esed'in yenilmesi ya da yenilmemesiyle ilgili bir derdimiz yok ifadesini kullandı. 11-12 yıldır ne gibi bir derdi olduğunu çok iyi biliyoruz mevcut iktidarın. Şimdi bu bağlamda Esad'la görüşmek bizim için bir olumlu adım olacak mı? Gerçekten bunun devamı getirilebilecek mi? Ya da bu denge seçim stratejisi sebebiyle atılan adım mı olacak? Sanırım siz bir kez daha düştünüz ama sorum ulaştı size.
Düşmüş. Soru geldi. Bana soru geldi. Evet, soru ulaştı.
Tamam.
Şimdi şöyle, ben hani Şangay Beşlisi zirvesinde Putin, Erdoğan ve Esad bir araya gelir mi? Bundan henüz çok emin değilim. Bunun için fazla erken olduğunu düşünüyorum. Yani önce belki başka düzeylerde görüşmeler yapılması gerekir. Yani işte deniliyor ki istihbarat örgütleri bir süredir görüşüyordu. Ama onun ötesinde işte bakanlar düzeyinde belki bürokratlar dışişleri düzeyinde önce bir görüşme yapılması beklenir. Yani 11 yılın sonunda ben birdenbire Esad'ın da Erdoğan'ın da kolay kolay hemen birbirinin elini sıkacak bir portre çizeceğini, böyle bir görüntü vereceğini zannetmiyorum. Yanılıyor da olabilirim ama onu izleyip görürüz. Bunun için sanki biraz daha erken gibi. Şimdi bir kere biz Esad'ı yenmek istemiyorduk sözü bütünüyle yalan. Çünkü iktidarın Suriye politikasının temelinde şu vardı. İktidar Orta Doğu'da ihvan rejimlerinin birer birer iş başına geldiğini gördü. Tunus'ta, Mısır'da, Fas'ta. Suriye'de de benzer bir şekilde Müslüman Kardeşler Örgütü üzerinden iktidarı değiştirebileceğini ve Orta Doğu'daki ihvan rejimlerinin hamisi olabileceğini düşündü. Buna en başta Obama yönetimi ve Hillary Clinton da aslında izin vermişti, ön ayak olmuştu. Örneğin Türkiye'deki eğit donat programlarını cihatçıların CIA ile birlikte Türkiye üstlenmişti. Fakat özellikle Libya'da Kaddafi'nin devrilmesinden sonra ABD'nin Libya Büyükelçisi cihatçılar tarafından öldürüldükten sonra Obama yönetimi çok ciddi bir şekilde Suriye'de Esad rejimini devirme planlarını bir kenara bıraktı ve Türkiye yalnız kaldı. AKP iktidarı yalnız kaldı. O zamandan bu zamana bu iş devam ediyor ama çok net bir şekilde sahada hem Suriye halkının direnişi hem sonrasında Rusya'nın sahaya inmesi gibi faktörler nedeniyle bu iş başarısız oldu. Aslında bugünkü yapılan açıklamalar iktidarın yeni Osmanlıcı Suriye siyasetinin yenildiği anlamına gelir. Bu anlamda şöyle diyebiliriz: adam kazandı. Yani Esad çok net bir şekilde kazanmış oldu bu meseleyi. Bir de tabii ek olarak hemen şunları da söyleyelim. Yani bugün Türkiye ve TSK Suriye'nin önemlice bir bölümünü kontrol ediyor. ÖSO ve cihatçılar üzerinden kontrol ediyor. Ve durum buyken birdenbire hiçbir somut adım atmaksızın Türkiye'nin işte orada okullar açmışsınız, kaymakam atamışsınız, vali atamışsınız. Üniversitenin mesela fakültesi var, Antep Üniversitesi'nin. Şimdi bunlar hem devam edecek hem de Şam sizle masaya oturacak. Sizin İdlib'deki varlığınızı tanımış olacak. Muhalefetle bir araya gelecek. Niye muhalefetle bir araya gelsin örneğin? Sadece onları İdlib'e sıkıştırmışken yılların en sonunda. Bunlar bana açıkçası çok mantıklı gelmiyor. Eğer gerçekten Suriye'ye bir takım ciddi vaatler verilirse, ciddi bir takım jestler yapılırsa, bazı bölgelerden çekilmek gibi, işte ÖSO'yu eğitip donatmaktan vazgeçmek gibi, ama bunlar da çok makul gelmiyor bana. Belki bir şeyler görebiliriz. Bir de tüm bunların ötesinde şunu söylemek lazım. Bence evet, örneğin Esad'la anlaşıp mültecilerin bir bölümünü geri göndermek, Erdoğan'ın Bu Türkiye'deki sığınmacılara yönelik öfkeyi bir şekilde bastırması ve oylarını geri almasına yol açabilir. Bu bir ihtimaldir. Ama bence esas olarak Erdoğan'ın ve AKP'nin seçime doğru giderken bence barışa değil savaşa ihtiyacı var. Yani dışarıda ya da içeride kotarılacak bir şiddet siyaseti, 7 Haziran 1 Kasım arasındaki bir şiddet siyasetinin ben AKP'nin son çaresi olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla şimdi bir fayda maliyet analizi yapılıyordur bir yerlerde. Esad'la barışmak mı seçimde daha çok oy getirir ve AKP'yi bir kez daha iktidar yapar, yoksa Esad'la savaşmak mı? Benim anladığım sanki Esad'la savaşmak, Suriye'ye bir operasyon, yeni bir operasyon yapmak, orada sadece YPG ile değil Suriye ordusuyla da karşı karşıya gelmek AKP açısından sanki daha avantajlı olurmuş gibi geliyor. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte biz barış siyaseti yerine daha çok savaş siyaseti görebiliriz.
Peki. Çok teşekkür ederim yayına katkılarınızdan dolayı. Galiba okulda olduğunuz için belki internetiyle ilgili bir problem vardır. Bir iki kere düştük ama yine de başarılı bir yayın oldu. Bir soru var. AKP yeniden kazanırsa toplumun sandığa olan güveni kaybolup sistem bir rıza krizine girer mi? Tam olarak ne demek istemiş bilmiyorum ama Homeros.
Evet, bence iyi bir soru bu. Yani eğer AKP bir kez daha farklı yöntemlerle 7 Haziran 1 Kasım arasındaki ne benzer yöntemlerle bir takım manipülasyon ya da hilelerle sandığı kazanırsa bu elbette ki toplumun artık 20 yılın sonunda, ki bence çoktan gelmeliydi, seçimlere olan güvenini artık dibe çeker. Yani ben zaten uzunca bir süredir şunu söylüyorum. Türkiye'de normal ve serbest seçimlerle sadece buna güvenerek seçim kazanma ihtimali ortadan kalkmıştır. Yani siz seçim güvenliğini daha şimdiden sağlayacak bir takım önlemleri almazsanız, halkı harekete geçirmezseniz, mitingler, eylemler, boykotlar yapmazsanız, örneğin biz hem o 7 Haziran 1 Kasım arasını tekrarını görebiliriz. Hem İstanbul seçimlerindeki durup dururken seçimlerin nedensiz yere, haksız yere iptalini görebiliriz. Mühürsüz oylar örneğini görebiliriz. Bunların hepsini biz yaşadık. Dolayısıyla Türkiye'de hele hele böyle büyük bir kriz varken rejim değiştirmiş ve devletleşmiş bir parti öyle kolay kolay ben seçim sonuçlarını, yani önce normal seçimler yapacağım, sonra bu seçim sonuçlarını tanıyıp barışçıl bir geçişe razı olacağım demeyecektir. Dolayısıyla Türkiye'nin daha sert, daha çalkantılı günlere bence hazır olması gerekiyor. Bunu da herhangi bir şekilde karamsarlık adına söylemiyorum, gerçekçi olmak adına söylüyorum.
Peki. Geçtiğimiz günlerde bu son sorum olsun. Ahmet Yavuz'la konuşurken kendisi bir seçim, erken seçim hiçbir zaman beklemediğini söylemişti. Hatta bu seçimi mümkün olduğunca öteleme ihtiyacı duyabilir. Biz bunu zamanında bir seçimde göremeyiz demişti. Siz buna katılır mısınız bu önermeye?
Türkiye'de neyin ne olacağı hemen gündelik, saatlik olarak değişebiliyor. Net bir şekilde öyle diyemeyiz ama şunu söylemek lazım. Geçtiğimiz günlerde CHP yöneticilerinden biri dedi ki bizim için erken seçim kapandı dedi. Bu biraz da trajik aslında, şu anlamda trajik. O altılı masa en yoğun kriz döneminde iktidarı erken seçime götürmeyi başaramadı. Ve süre geçtikçe AKP aslında kendisini yeniden toparlamak için sürekli oyun kuruyor. Yani Ukrayna'dan tahılların çıkartılışından tutun da işte Suriye siyasetinde yapılan U dönüşüne kadar, işte enflasyon, faizlerin bir puan aşağıya çekilmesinden tutun da örneğin Ocak ayında asgari ücrete ve memur maaşlarına çok yüksek zamlar yapılması ihtimaline kadar AKP şu an hala daha oyunu kuran parti, hala daha Türkiye'de seçim tarihini belirleyecek olan parti olarak AKP görülüyor. Ve evet, AKP'nin oyları bugün %30 seviyesine düşmüş durumda ama hala dikkat edin, oradan kitlesel kopuşlar olmuyor. Yani 2000 ve 2001 krizlerinin sonucunda sandığa gidildiğinde DSP, MHP ve ANAP, yani hükümeti oluşturan 3 parti %1'lere düşmüştü. Ve o krizden çok daha derin, daha uzun bir kriz yaşıyoruz.
Evet.
Ama biz hala şunu konuşuyoruz. AKP'nin oyları %30, Erdoğan'ın oyları %40 ve belki de kıl payı %50 alabilir diye konuşuyoruz. Bunun da en büyük nedeni işte konuşmanın başına dönelim. Altılı Masa'nın hala daha Türkiye'de halka umut olacak gerçek bir muhalefet rüzgarını estiremiyor oluşu. AKP'nin bugün zayıflamasının en önemli nedeni muhalefet değil, ekonomi. Ekonomi azıcık düzgün olsaydı. Örneğin 9 ay önce o çılgın projeye girişilip faiz oranları o kadar hızlı bir şekilde azaltılmasaydı, düşürülmeseydi ve dolar bugün 18 lira yerine 10 lira olsaydı, enflasyon %80 yerine %35-40 olsaydı biz yine AKP'nin seçimi kazanma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyleyecektik. Bugün bunu söylemiyor oluşumuzun tek nedeni muhalefet değil, ekonomi. Bunu teslim etmek, bunu görmek lazım.
Evet. Haklısınız. Seyit Torun'un TV100'de artık Kasım'da seçim beklemiyoruz ifadesini siz zaten bahsetmiştiniz genel olarak ama ben direkt kimin söylediğini ifade etmek isterim. Açıkçası öğrencisinden emeklisine, işçisinden doktoruna kadar bütün meslek gruplarında tüm halk sürünüyor ama üstünde tepiniliyor. Bir avuç <laughs> zengin oluşturuluyor ama bundan kimse üzerinde siyaset yapıp bunun da üzerine çıkarıp bunu kanalize edebilecek potansiyeli ortaya çıkarma niyetinde değil. Dediğim gibi süremiz çok kısa ama tam yerinde, tam zamanında sözlerle bitirdik. Çok teşekkür ederim katkınızdan dolayı. İleriki zamanlarda tekrar sizi ağırlamak isterim elbette.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yine yarın sabah Gün Başlıyor programıyla karşınızda olacağım. Yarın yine 20 dakika olacak. Eğer konumla ilgili herhangi bir problem yaşamazsam yarın görüşene kadar kendinize iyi bakın. İyi akşamlar tekrar.